Hadiste anlatıldığı üzere Cenab-ı Hak nefsi yarattıktan sonra nefse demiş ki ben kimim, sen kimsin? Nefis gururlu şekilde şöyle cevap vermiş. Ben benim, sen sensin demiş. Cenab-ı Hak bunun üzerine nefsi azaplandırmış. Her türlü azabı vermesine rağmen nefis enaniyetten, kendini beğenmekten asla vazgeçmemiş. En sonunda nefsi açlıkla azaplandırmış. Uzun süre aç kaldıktan sonra nefsi tekrar huzuruna almış ve tekrar sormuş. Ben kimim, sen kimsin demiş. Nefis, sen benim Rabbi Rahimimsin, ben ise aciz kulunum demiş. Dinlediğiniz hadisten de anlaşılacağı üzere bugün açlıktan yani oruçtan bahsedeceğiz. Orucun faziletlerinden, niçin oruç tutmamız gerektiğinden ve orucun dünyaya ve ahirete bakan faydalarından bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. İbadetler yalnız Allah'ın rızası gözetilerek yapılmalıdır. Sadece dünyaya ait faydaları olsun diye ibadet yapıldığında insan sadece dünyaya ait faydalarından yararlanabilir ve bu işten sevap kazanamaz. Çünkü ameller niyetlere göredir. Eğer niyetinizde sadece sağlıklı olmak için oruç tutmak varsa bu size ibadet sevabı kazandırmaz. Sadece Allah rızası olduğu için oruç tutulmalıdır. İbadetler yalnızca Allah'ın rızası gözetilerek yapılmalıdır. Eğer işin içine dünyevi menfaatler girerse o iş ibadet olmaktan çıkar ve menfaatli bir durum haline gelir. on iki ayın sultanı Ramazan'ı karşılamanın sevinci içerisindeyiz. Ramazan ayı ve oruç nefsin düşmüş olduğu yanlışlardan, kötülüklerden uzak tutmaya yarayan bir aydır. Bu ayı insanoğlu iyi değerlendirdiğinde gerçekten hatalarını, kusurlarını ortadan kaldırabilir ve tövbe kapısı kendisine sonuna kadar açılır. Hadiste de belirtildiği üzere nefsin terbiye olduğu tek şey açlıktır. Ramazan ayı nefsin kendi acizliğini görmesi açısından çok önemli bir aydır. Nefis bu sayede acizliğini ve dünyanın geçici olduğunu fark eder ve kendine çekidüzen verir. Cenab-ı Hak nefsi farklı azaplarla azaplandırmasına rağmen nefis sadece açlıkla imtihan olmuş ve sadece o şekilde terbiye olmuş ve acizliğinin farkına varmış. Bizler de bu Ramazan ayında kendi kusurlarımızı, hatalarımızı görerek bunlardan arınmak için bu ayı fırsat olarak görmeliyiz ve ona göre çalışmalıyız. Ramazan ayının birçok faydası vardır. Bu faydalardan ilki Rabbimizi ve onun kulu oluşumuzu bize hatırlatmasıdır.
Evet, bu sayede, oruç sayesinde insan dünyaya başıboş olarak gönderilmediğini, bir sahibinin olduğunu ve o sahibe karşı bir görevinin olduğunun farkına varır. Bizler oruç ibadeti sayesinde Rabbimizi sürekli hatırlayarak ve onun kulu oluşumuzu hatırlayarak günahlardan kendimizi uzak tutmaya çalışırız ve oruç bize bu kapıyı sonuna kadar açar. İkinci olarak nimetlere şükretmeyi öğretmesi. Sabahtan akşama kadar aç kalan nefis, bütün yemiş olduğu gün içerisinde normal zamanlarda yemiş olduğu nimetlerin gerçekten kıymetini o vakitte anlar. on bir ay boyunca üç öğün yemek yiyen, aparatlarla birlikte birçok yemek yiyen, birçok yemeğin lezzetine varan nefis, bu bir ay içerisinde o yemiş olduğu tüm nimetlerin farkına varır ve onların kıymetini anlar. Oruç sayesinde insan israf etmemek gerektiğini ve kendisi gibi aç olan insanların ne halde olduklarını bu sayede gayet iyi anlar. Üçüncü faydası arkadaşlar, fakir ve aç insanlara karşı yardım etmeyi ve yardımlaşmayı öğretmesi. Biz insanoğlu nimetin içerisinde olduğumuz zaman nimetin farkına varamıyoruz. Şöyle bir örnek vereyim size. Bir balık düşünün. Balık nimetin içerisindeyken, yani denizin içerisindeyken o denizin kıymetini bir süre sonra unutur. Ne zaman ki kafası dışarı çıkarılır ya da denizden uzak kalır, o vakit büyük bir nimetin içinde olduğunu fark eder. İşte insanoğlu on iki ay içerisinde o sultan olan Ramazan ayında arkadaşlar, o Ramazan ayında on bir ay içerisinde yemiş olduğu nimetlerin kıymetini anlar ve gerçekten çok büyük nimetlerin içerisinde yaşadığını fark eder. Oruç sayesinde durumu iyi olan insanlar aç ve fakir insanların halini bu sayede empati kurarak gayet iyi anlayacaklardır. Zenginlerin fakirlerin halinden anlaması için bu ay gerçekten önemlidir. Yoksa zenginler herkesi kendi gibi yemek yiyor zanneder ve bu da toplumda büyük bir ayrışmaya sebep olur. Bu sayede zengin ve fakir ayrımı ortadan kalkar ve insanlar arasında bir dayanışma ortaya çıkar. Dinimizde zekat ve sadaka gibi kavramlar bu yüzden vardır. Toplumdaki dayanışmayı sağlayan en temel örneklerden bir tanesi de oruçtur arkadaşlar. Ramazan orucunun dördüncü faydası nefsin başıboş olmadığını fark etmesi. Bu farkındalık sayesinde Rabbimize karşı vazifelerimizi yerine getiriyoruz. Allah'ın emrettiklerini yapıp nehyettiklerinden, yani uzak durun dediklerinden uzak durmamız gerekiyor. Oruç insana başıboş olmadığını ve bir vazifesinin olduğunu insana hatırlatır. Tıpkı namaz gibi oruç da yapılması gereken ibadetlerden bir tanesidir. Ve insan sadece bedeniyle oruç tutmaz, ruhuyla da oruç tutması gerekir. Hatalarından, günahlarından arınmak için Ramazan ayı müthiş bir fırsattır. Her canlının kainata gönderilme amacı vardır. İnsanın da kainata gönderilme amacı Rabbini tanımak ve ona hakiki manada kul olmaktır. İşte oruç İnsana acizliğini göstererek bir Rabbinin olduğunu hatırlatır ve ona karşı vazifelerini fark ettirir. Orucun beşinci faydası insana güzel alışkanlıklar kazandırması. Oruç sayesinde insan hata yapmaktan kendini uzak tutar. Nasıl ki namaz kılan insan Rabbinin huzurunda olduğunu fark eder ve günah işlemezse oruçta da aynı durum geçerlidir. Oruç tutan insan ağzından, düşüncelerinden kötü şeyleri uzak tutar. Ramazan orucunun altıncı faydası ahireti kazanmaya yönelik karları. Şimdi biz ibadetleri neden yapıyoruz? Elbette ki ahirette ebedi cenneti kazanmak için yapıyoruz. Tabi bizim yapmış olduğumuz bu ibadetler oraları kazanmaya yetmez ama Allah'ın rızasını kazanmak için bunları yapmamız gerekiyor. Yani sadece Allah rızası için yapılan ibadetlerde Allah kulunun bu niyetini asla geri çevirmeyecektir. Akıllı tüccar ebedi hayatına yatırım yapar. Şöyle düşünün, bir yolculuğa çıktığınızı düşünün. Uzun bir yolculuğa çıkacaksınız. Varacağınız menzil bayağı uzakta, bir on bin kilometre ötede. Farklı noktalarda dört beş yerde durdunuz. Şimdi bir yerde durdunuz, o ortamda bir dinlenme tesisinde elinizdeki bütün mal mülkle, elinizdeki bütün parayla oradan arsa almaya çalıştınız. Mantıklı değil değil mi? Neden? Çünkü siz yarım saat sonra, bir saat sonra hadi mola bitti denildiği zaman ne yapacaksınız? O ortamı terk edeceksiniz. İşte dünya hayatı da böyledir. Yani biz geçici bir hayat için bütün varımızı yoğumuzu feda ediyoruz. Sırf işte biraz ev almak için, bir ev almak için, bir araba almak için, bunun için çırpınıyoruz. Yani bu ne yapmış oluyor insana? Asıl vazifesini unutturuyor. Yani amaçlarından insanı uzaklaştırıp araçları amaç haline getiriyor. Bu sayede de insan maalesef ahiretini de heba ediyor. O yüzden akıllı Müslüman ahiretine, ebedi hayatına yatırım yapar. Bu demek değildir ki dünyamıza çalışmayacağız. Elbette ki dünyamıza çalışacağız ama dünyamıza çalışırken o dünyamıza çalıştığımız şeyler ahiretimizi engelliyorsa, ahiretimize zarar veriyorsa elbette ki bu yapmış olduğumuz davranışlarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü biz sadece dünya için yaratılmadık. Ebedi bir hayatımız var. Bu ebedi hayata da hazır şekilde gitmemiz gerekiyor. Çünkü Azrail Aleyhisselam'ın ne zaman haydi gidiyoruz diyeceği belli olmaz. Ramazan orucunun yedinci faydası insan sağlığına hizmet etmesi. Bakın, inanmayan bilim adamları bile yapmış oldukları araştırmalar sayesinde orucun insan sağlığı açısından birçok faydasından bahsediyor. Çünkü bilim de bunu ispatlamıştır. on iki ay boyunca sürekli yemek yemekten, sürekli bir şeyler içmekten mide allak bullak olmuştur. O bir ay midenin dinlenmesi açısından, vücudun organlarının dinlenmesi açısından müthiş bir zamanlamadır. Bu yüzden oruç dünyalık faydası olarak da insanın sağlığına büyük manada hizmet eder sevgili arkadaşlar. on iki ayda yemiş olduğumuz şeylerin elbette ki bir perhizi olması lazım. Biliyorsunuz ki insanlar zayıflamak için diyet programları uyguluyorlar. İşte biz bu sayede, yani biz aslında ibadetimizi yaptığımız zaman, ibadetlerimizi noksansız şekilde yaptığımız zaman Hem dünyalık hem de ahiretlik faydalarını bir arada götürmüş olacağız. Ama unutmuyoruz ki temel amaç, temel niyet ne olmalı? Allah'ın rızası olmalı. Çünkü eğer yaptığınız ibadette Allah'ın rızası yoksa, sadece işte sağlık için yapıyorum, diyet için yapıyorum diyorsanız, dünyalık menfaat gözetiyorsanız bu ibadet olmaktan çıkar. Sadece dünyalık menfaatler ortaya çıkar. Ramazan orucunun sekizinci faydası arkadaşlar, nefsin firavunluk damarını yok etmesi. Kendini büyük gören nefsi oruç adam ediyor, yani terbiye ediyor. Bu sayede yani oruç tuttuğumuz zaman böyle e, ikindiye doğru işte iftara yakın bir saatte boyun bükülmüş, böyle dirayetli adamlar bile boynunu bükmüş, işte yemek saatini bekliyor. Allah'ın emri saati geldiğinde, yani akşam ezanı okunduğunda ne yapıyor kul? E, gidip Allah'ın huzurunda iftarını açıyor. İşte bu sayede nefis acizliğini anladığı için ve nefis ne yapmıyor? Kendini artık büyük görmüyor. Aslında hayatımızın her aşamasında biz bunu göz ardı etmemeliyiz. Nefis kendini sürekli büyük gördüğü zaman sürekli hata yapmaya devam eder. Şimdi bir insanın başına musibetler gelmediği zaman, hastalıklar gelmediği zaman, açlık gelmediği zaman insan kendini bu kainatta bir ilah olarak görmeye başlar. Bunun bir örneği Nemrut'tur arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Nemrut ne yapmıştır? Hiç başı ağrımamıştır. Allah da onu sağlığıyla imtihan etmiştir. Hiç başı ağrımadığı halde, hiçbir hastalığa yakalanmadığı halde ne yapmıştır? Artık öyle bir makama getirmiş ki kendini, öyle bir düşünceye almış ki kendini, kendini ilah zannetmiş ve biliyorsunuz ki Nemrut'u da ortadan kaldıran bir sinektir arkadaşlar. Sinek ne yapıyor? Burnuna giriyor ve Nemrut'u ortadan kaldırıyor. İşte bu açıdan Ramazan orucu nefsin firavunluğunu, nefsin zalimliğini, kendini beğenmişliğini, başkasını hor görmüşlüğünü ortadan kaldırarak arkadaşlar Rabbi Rahim'ine insanı yönlendirir ve bir kul olduğunu fark ettirir. Ramazan ayı insanın kendi günahlarından arınmak için müthiş bir fırsattır. Rabbim bu fırsatı değerlendirenlerden eylesin ve sadece kendi rızası için ibadet eden kullarından bizlere eylesin. Ramazan ayınız mübarek olsun. Dualarınızı bizlerden eksik etmeyin. Rabbim bu ayda nimetlerin farkına varan, etrafındaki insanların ne durumda olduklarını gören ve bunu fark eden kullarından bizlere eylesin. Evet, bu ayı güzel değerlendirmemiz lazım. Çünkü bu ayda toplumda bir dayanışma olur. Etrafımızdaki insanlara bu ayda yardım etmeyi ihmal etmeyelim. Tabii her zaman yardım etmeliyiz ama özellikle bu ay bizim için müthiş bir fırsattır. Çünkü ne verirseniz elinizde, o da gider sizinle. Sağlıcakla kalın.